Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bakın bugün yanımda kim var?
Ben varım.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkamda görmüş olduğunuz Türk bayraklı şans bloğu oynayacağız. Ve içlerinden neler çıkacak çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum ve heyecanlıyım.
Vallahi billahi hemen başlasak mı acaba?
Başlayalım.
Arkadaşlar başlamadan önce ufak bir ricam var. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir kontrol edin bakalım.
Hadi bakalım.
Evet. İlk sen kır o zaman, misafir olduğun için.
Tamam.
Ya aşkım ne yaptın ya?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadın mı?
Her yer karanlık oldu.
Her yer karanlık oldu. Neyse arkadaşlar hadi bakayım. İnşallah ben şanslıyımdır. Ha? Oy aşkım bu nasıl bir iksir?
Ben de ben de.
Neyse bunu sana en son göstereceğim.
Tamam ben de kıracağım.
Aha.
Uuu. Yavaşlık iksiri, görünmezlik iksiri.
Yani. Hop. Oha.
<laughs> Yarısı bana geldi.
<laughs> Zırhlar çıktı arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz. İnşallah patlamaz burası. Atımız olursa da bunu kullanırız. Hadi bakayım aşkım, sıra sende şimdi.
Hop.
Aha.
<gasps> Aa, atayım mı ki?
Allah. Bence hiçbir şey atma. Bunu kıralım sadece. Hem baksana evimiz oldu.
Tamam.
<laughs> İyi mi?
Bunu atacağım aşağıya.
Hop. <gasps> Allah. Anam.
Vallahi atmadım.
Elmas bloğu geldi arkadaşlar, şansımıza bakın. Ama kazmamız yok.
Bunu
Bence kalsın aşkım. Ama şans bloğu aşağıda.
bloğu nasıl kıracağız?
Şöyle yapalım o zaman.
<gasps>
Mecbur kıracağız aşkım. Arkadaşlar elmasımız olmayacak. Şu şanssızlığa bakın.
Ya ben onu aşağıya attım ama niye böyle oldu ki aşkım?
Ben şans bloğunu açtım. O yüzden geldi elmas.
He.
Ya.
Ah be aşkım.
Yalnız Pofuduk olsaydı çok iyi olurdu ya.
Şanslısın ama biraz ters.
Keşke Pofuduk da olsaydı arkadaşlar. Bugün gelemedi.
Keşke. Yapacak bir şey yok. Ben varım. Başlayayım mı?
Hadi bakayım. Oha, oy, 20 elmasım oldu.
<gasps>
Oha.
Ne?
Vallahi 20 elmasım oldu ve tepemizde bazı elmas, oy, altın falan var aşkım yukarıda.
Hani? Hani?
Vallahi billahi. Şöyle kırayım istersen, bak dur.
Hadi bakalım.
Aha, altınları aldım. Şunları da alayım.
Ya ben de istiyorum.
Tamam tamam dur.
<gasps> Elmasım oldu.
Şunları da alayım bir güzel.
Aa, beni aşağıya ittin.
Arkadaşlar sonunda gelmeyi başardı.
Ya aşkım ya ittin beni aşağıya düştüm.
Neyse hadi devam edelim. Daha burayı genişletmemiz lazım. Bu ne lan?
O ne?
Allah.
Beni de götürüyordu. O neydi?
Kocaman bir zombi çıktı arkadaşlar. Şanslısın aşkım sen. Dur sıra bende.
At zırhı çıktı.
Şimdi hop kırıyorum. Aha bloklar çıktı, çok iyi.
Aa ben genişleteceğim dur.
Ben de genişleteceğim.
Hop.
Burayı iyice bir genişletelim arkadaşlar.
Hop.
Zaten oyun da gece oldu. İnşallah gündüz olur. Aha lan gündüz oldu.
Vallahi çok şanslısın aşkım. Bence seni dinliyorlar. Allah ben yine düştüm.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Bakın bir de bana suç atıyor. Sen daha düz yolda yürüyemiyorsun ki. <laughs> Şu blokları da şöyle yerleştirelim. Aa gelmişsin aşkım.
Ya ben çok sakarlaştım bu sıralar.
Olur öyle şeyler ya, canını sıkma. Hadi şunları da kıralım da. Arkadaşlar Türk bayrağlı şans bloğu çok güzel duruyor ama değil mi? Yorumlara yazın mutlaka.
Oo TNT geldi. Şu TNT'leri atıyorum.
TNT mi?
Aa küreye bak.
Bir de bendekine bak. Oha ya, hep sen kırıyorsun aşkım.
Ok geldi.
Çekil kenara.
<chuckles> Ya bir sürü kitapları atacağım.
Aha, kitaplar çıktı.
Hiç işime yaramaz o.
İksir verdi. <gasps> Bir sürü blok daha verdi. Çok iyi oldu bu. Hemen şöyle biraz daha genişletelim arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Hop hop şöyle.
Ben kırayım mı?
Olur aşkım, sen kırmaya başla, ben adayı biraz büyüteyim. Burada akşam ziyafet.
<gasps> Patladım.
Ne oldu la? Ya aşkım gözünü seveyim, dikkatli ol birazcık ya.
<chuckles> Ya kırıldı, ben ne yapayım?
Tamam, ben kıracağım biraz. Çekil bakayım. Oy, zengin olduk.
Allah!
İyi ki ben kırmışım. Şuraya bakın arkadaşlar.
Uhu! Aşkım çok harikasın.
Tamamdır. 33 tane elmas. Bizim oduna falan ihtiyacımız var. Ağaç mağaç çıksa hiç fena olmaz.
Ben de kıracağım.
Oha.
Ya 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 ya.
O neydi la? Öldük az önce, şuna bak.
<chuckles>
Oha. Ana, patates yağdı. <gasps> Bir sürü şans bloğumuz oldu. 3 tane oldu.
Nasıl?
Bak bir anda 3 tane oldu.
Oo, seviye atladık, seviye atladık bence.
Galiba seviye atladık. Oy. Aşkım şunlara bak.
Aa, pantolon çıktı.
Aa, çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Aha.
Bir ses geldi.
Oy, zırhlara bak. Meloş.
Heh, heh.
Oha, halime bak. Arkadaşlar çok güçlendik şu anda. Şu halime bakın.
Çok şanslısın. Ben de kıracağım.
Vallahi bugün şanslıyım.
Elmas geldi. Elmas geldi. Kır şuraları.
Kırıyorum hemen bir saniye. Vallahi bugün şanslı günümüzdeyiz aşkım.
Aa!
Aha, kurtaracağım seni.
Hayır.
Blok koy.
Hayır.
Çık dışarı, çık dışarı, çık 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 çık.
Aa! Öldüm işte, al. <chuckles>
Neyse, olur öyle şeyler. Şöyle <gasps> Creeper'ı gördünüz mü?
Ya bunlar şey değil. Aa!
Allah! Ya arkadaşlar böyle şanssızlık olamaz. Yaptığımız her şey boşa gitti ya.
Yapacak bir şey yok. Tekrar kıracağız şans bloğunu.
Oho, böyle iş olmaz ama ya.
Yapacak bir şey yok. Hadi kıralım.
Lan Allah.
Allah. Aa, beni buradan kurtarın.
Oha, bir sürü Türk bayraklı şans bloğu. Çekil bakayım. Hop. Aha, yay çıktı bundan.
Ben kırmayacağım.
Ben kıracağım. Altın eşyaları çıktı.
Oo, süper.
Artık onlara geçsem hiç fena olmaz. Şunu da kıralım bakalım. Tamamdır.
Bal kabağı.
Aha, yıldız çıktı. Bunu da alayım.
Ne yıldızı?
Vallahi nedir yıldızı. Bir sürü de blok çıktı. Tamam.
Bende hiçbir şey yok.
Arkadaşlar şuna bakın, ufak bir evimiz oldu bile.
Aynen öyle. Yine tekrar bize ev verdi. Şunları atacağım. Bunlar gereksiz.
Bu koyunların burada işi yok aslında ama neyse, hadi kırmaya devam edelim.
Şunu at, şunu at, şunu. Şunu at.
Daha ne çıkacak çok merak ediyorum. Hop. Aha. Demir eşya. <gasps>
Allah.
Creeper çıktı da aşağıda galiba Creeper. Korkuyorum vallahi ondan. Şöyle kıralım bakalım.
At bunları.
Hero Villager çıktı. Hero Villager de ölüyor arkadaşlar.
Aşkım.
Ölme Hero Villager lütfen.
<gasps>
Arkadaşlar artık hiçbir şeyimiz kalmadı. Şuraya bakın.
Çok sıkıntı, çok. Düşeceğiz ya.
Vallahi var ya. Şöyle etrafını çevirelim en azından.
Sen kırma ya. Sen kırınca hep patlayan şeyler çıkıyor.
Bir de sen patlat bakalım, hadi göreyim. Aha.
Aa.
Creeper kafası çıktı. <laughs> Ne yapacaksın onunla?
Ne yapacağım ben bunu?
Ben açıyorum.
Attım gitti.
Aha.
Oo, kılıç çıktı.
Elmastan hem de çok iyi.
Ya.
Ana dur ben bunu kırarım. Lapis lazuli bu. Tamamdır.
Heh, hadi kır kır.
Hop. Oha bir sürü bloğumuz oldu.
Woohoo!
Vallahi şöyle büyütsek adayı hiç fena olmaz ha.
Şu gereksiz.
Arkadaşlar büyütüyorum ama hep patlıyor ya görmüş olduğunuz gibi. Şöyle.
Yani.
Kendimize artık bir sandık falan da yapsak hiç fena olmayacak.
Odun modun çıkmıyor ki.
Aynen öyle.
Dur şunları atacağım.
Bendeki eşyaları da şöyle şuraya blok atalım şöyle hop. Hop. Hadi bakayım inşallah yine blok çıkar. Yo çıkmadı.
Aa!
<gasps> Creeper çıktı. Aşkım patlayacak. Ya of.
Yok yok patlamadı gel.
Gene gitti ya.
Ya bak ben çok sinirleniyorum ama ha.
Arkadaşlar bir sürü elmasım var ama hiçbirini kullanamıyorum. Çünkü odun yok. Artık bir odun çıksa.
Allah! Sen kırma ya. Kadasını aldım ya. Yapma sen ya.
<laughs> Tamam aşkım ya, sakin ol.
Ödüm kopuyor ya. Kır şunu. Öleceğiz ha.
Tamamdır. Aa demir kazmam varmış. Keşke kırmasaydık arkadaşlar.
Ok çıktı.
Şanssızlık. Hop.
At bunu.
Aha.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bunu kır.
Demir olur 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 olur. Bunu alalım. Tamam.
Tamam çek.
<gasps> Allah.
Allah.
Bak bir de bana diye.
Sus. Ölüp ölüp duruyorum zaten.
Şurayı hemen şöyle birleştireyim arkadaşlar.
Ana kediler öldü.
Hop. Oha elmas bloğu geldi.
Allah Allah.
İşte bu be. Hop alayım hemen. Toplamda aşkım 42 tane oldu elmasımız.
Allah. Çok iyi.
Bir daha patlamaz inşallah.
Şunları al.
Aha. Bu neydi la?
Aa köylü.
Hop şunu da kıralım.
Gitti.
Oha ende gideriz. Ejderhayı bile öldürebiliriz. Bunlar gene gitti.
Ne geldi?
<laughs> Şunları yerim kalmadı ya arkadaşlar, sandık bile yapamıyoruz.
<gasps> Akşam oluyor.
Şu halimize bakın. Ama dropperları sandık olarak kullanabiliriz.
Dur şunları genişleteceğim.
Çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Hop şunu atalım.
Hop aşağı gitmeyin.
Aşkım.
Aa üzerim dolu. Aşkım bir fikir buldum.
Heh.
Bu dropperları sandık gibi kullanacağız.
Aa güzel fikir.
Tabii.
Kılıcı al kılıcı al. Bak arkanda arkanda.
Oha o ne çıktı bakayım? <gasps> Hero kılıç çıkmış. İşte bu be. Şunları atayım. Bunlar hiçbir işe yaramayacak gibi. Tamam bunlar artık sandığımız olacak arkadaşlar.
Et çıktı. Aa beni kurtar çabuk acil acil acil.
Ne oldu? Ana. Dur aşkım açıyorum. Aha. İyi çıktın ha.
Çıktım çık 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 çık. Üf üf. Söndür beni söndür.
Vallahi suyum da yok. Üf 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 sön.
Ölüyorum. Öldüm.
Ölmeyeceksin.
Aha öldüm. Öldüm.
Ya bu nasıl bir ölmedir arkadaş? Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi burada bulduğum değerli eşyaları böyle sandığa koyacağım. Melo sen de koy istersen eşyalarını. Oo, bayağı eşyamız birikmiş.
Bunu da al.
Süper süper süper. Hemen kıralım. Oh.
Allah.
Ya arkadaş çok şanssızım ya.
<laughs> Aa lav geliyor lav geliyor çık.
Çıktım.
Çekil orayı patlatayım ben. Aa kova geldi suyu alabilir.
Hop.
<gasps> Lava aldım.
Çok iyi aşkım.
Hi.
Şu altını da kırayım. Altın bloğunu Türk bayrağının oraya koyacağım. Hop.
Benim küçük bebeğim öldü.
Aha.
Ya bak.
Çık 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 çık. Aha.
Aşağıya düştüm.
Vallahi çok şanslısın aşkım.
Ya. <laughs>
Aha demir geldi. Hadi bakayım güzel bir şey ver bana. Aha. Hayır. TNT'ler geldi.
Hayır. Hayır. Ben intihar ettim.
İyi vallahi bu sefer ölmediğime çok sevindim arkadaşlar.
Ben öldüm.
Hop. Bence biz adayı biraz uzağa yapalım. En azından patladığında adamız da gitmez.
Şu koyunları at ya.
Çok güzel bir kılıç daha geldi. Aha aşkım kurtar beni buradan.
Aşkım nasıl kurtarayım? Şeyim yok.
Kurtar beni. Allah kır şunu, kır şunu, kır. Obsidiyeni kır.
Kıramam kıramam.
Kır kır kır, kırılıyor kırılıyor. Hadi kazma kullan.
Kazmam yok.
Arkadaşlar boğulacağız gibi, inşallah çıkarız buradan.
Kırıyorum.
Hadi kırıl artık, kırıl kırıl kırıl.
Koyun bir git.
Allah hadi çıkayım şuradan ne olursun ya.
Aşkım
Aşkım kırsana şunu, yardım et. Ölüyorum.
yardım ediyorum.
Aa. Arkadaşlar bu şanssızlık gittikçe çoğalmaya başladı. Sürekli ölüp ölüp duruyoruz.
Şans bloğumuz yok.
Şans bloğumuz altta herhalde.
Şans bloğumuz yok.
Aa gördüm.
Orada kalmış.
Oraya nasıl ulaşacağız?
Kazman yok mu?
Hop. Tabii ki de var. Oha. Bir sürü XP geldi. Çok şanslıyım la.
Ah.
Hii. Geliyor geliyor geliyor. Lav koysam.
Hop.
Aa, ölmedim.
Pü.
Bir canım var, ölmedim.
Koyun bir git Allah'ını seviyorsan ya. Git. Git.
Bayağı da acıktım aşkım, yoruldum ya.
Oh düşürdüm. Aşkım ben nasıl kıracağım?
Vallahi şans bloğu yoruyor. Geç bakayım karşıya.
Geçemem ki.
Şu zırhı sana vereyim. Şu kılıcı da vereyim.
Şunu alayım.
Arkadaşlar bayağı bir malzeme topladık ama bakalım ilerleyen dakikalarda daha neler bulacağız. Çok merak ediyorum. Aha iki tane oldu la. Hii, katil tavşan.
Aa!
Meloş'u öldürdü.
Ana.
Ben de onu öldürdüm. İskelet.
O ne?
Allah uçan at çıktı. Lan ölüyoruz.
Kaç kaç kaç. Gel. Teke tek gel. Neredesin?
Hop. Aa ya gene aynı şey ya. Of. Arkadaşlar sonunda böyle bir mekan hazırladık. Aşkım.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ya gerçekten bugünkü şans bloğunu var ya, ne bileyim yani, böyle olacağını tahmin etmiyordum ya.
<laughs>
Ne güzel yer hazırladık, hepsi gitti arkadaşlar. Aha bu köylü de gitti.
Aa, bunlardan eşya geliyor.
Aşkım bunlar slime zaten, slime'dan ev oluşturdun az önce.
Aşkım.
Neyse bir daha kıralım bakalım. Hop altın geldi, bunu da kıralım.
Şunu atayım, şunu atayım.
Aa yerim yok. Süt kalsın. Allah hayır aşkım.
Ne oldu?
Arkadaşlar bence bugünlük videonun sonuna gelelim. Yoksa ben çıldıracağım. Biraz dinlenmek istiyorum valla. Şuraya kendime bir yatak yapacağım.
Şunu kır şunu.
Vallahi arkadaşlar ben uyumaya gidiyorum. Meloş da şans bloğuyla uğraşsın. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben de şuraları genişleteyim ya.